Merhaba, ben Tülin. Hayat Bende kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlıklı ve mutlu yaşam için gerekli olan beş öneriden bahsedeceğim. Bu önerileri ben denedim, oldu, hayatımı değiştirdim. Eminim ki size de yardımcı olacak, sizin de hayatınız değişecek. Küçük öneriler, küçük alışkanlıklar ama büyük sonuçlar. Bu öneriler neler? Birincisi, sağlıklı olmaya odaklan. Hepimizin yaptığı bir yanlış var. Öncelikle kilo vermeyi hedefliyoruz. Ama inanın bana, sağlıklı olmak tartılarda gördüğünüz o rakamlardan çok daha değerli. Kilo vermek bir süreç. Kimisi için üç ay, kimisi için altı ay, kimisi için belki daha fazla. Ve bu süreçteki motivasyonu sağlamak öyle kısa süreli diyetlere odaklanarak olmaz. Uzun vadede alışkanlıklar edinmeliyiz. Ve hedefimiz her zaman daha sağlıklı, daha enerjik olmak üzerine olmalı. Böylelikle daha da mutlu oluruz. iki. Doktor kontrolü. Ben bunun üzerine neden basa basa söylüyorum? Çünkü ne dedik? Kilo vermek de motivasyonla başlayan bir şey. Bazen diyet yapmaya başlıyorsunuz, kilo gitmiyor. Çünkü neden kilo aldığınızı, neden kilo veremediğinizi bilmiyorsunuz. Örneğin tiroid sorununuz mu var? Yoksa vücudunuzda bazı vitamin değerleri mi eksik? Eğer demir oranınız, vitamin D, B on iki vitaminleri vücudunuzda eksikse kilo veremezsiniz. Öncelikle bunları tamamlamamız gerekiyor. Sonrasında diyetimize başlayabiliriz. Ve üç. Günlük yürüyüşlerimiz. Her gün otuz kırk dakika tempolu yürüyüşleri hayatımıza etkiliyoruz. Yürümek sadece kalori yakmak demek değil. Stresinizi azaltır. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza iyi gelir. Kendinizi motive edersiniz, enerjiniz yükselir. Ve dört. Ve dört. Dördüncü maddemiz dengeli beslenin. Hiçbir şeyi hayatınızdan tamamen çıkartmayın. Tabağınızda mutlaka proteininiz, lifiniz ve karbonhidratınız olsun. Bütün hepsinden faydalanın. Yumurta en güzel protein kaynağı. Kahvaltınıza proteinle, yumurtayla başlayın. Tabağınızdan yeşillikleri eksik etmeyin. Brokoli, Brüksel lahanası, elma, ananas ne güzel lif deposu. E, karbonhidrat almak istiyorsanız da kahvaltınızda bir dilim kara buğday ekmeği yiyin. Hayatınıza esmer pirinci ilave edin. Sofralarınızı zenginleştirin, tabaklarınızı renklendirin.
Ve son en önemli kurallardan biri daha geliyor. Beş. Akşam yemek yeme saatimiz. Çok önemli. Bunu erken bitiriyoruz. Mümkünse saat altıdan sonra başka bir şey yemeyelim. Bu şekilde vücudumuza senin de artık dinlenme zamanın geldi mesajını verelim. Bu şekilde uyku kalitemizi arttırmış olacağız. Sabahları kalktığımızda da daha enerjik olacağız ve daha güzel güne başlayacağız. Evet, sizlerle bu beş öneriyi paylaştım. Ben yaptım, sen de yapabilirsin. Ve her zaman olduğu gibi ne diyoruz? Unutma. Eğer sen de istersen hayat sende. Tıpkı bende olduğu gibi. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan lütfen videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar sağlıkla kalın. Hoşça kalın.